Herkese merhaba. Bu videomuzda artık ayağa doğru geldik. Biraz ayakta bir şeyler deneyeceğiz. E, yoga e, türlerini böyle merak edip araştıranlar varsa aslında ben kendi pratiklerimde çok fazla yoga türleriyle bağlantılı kalmamaya çalışıyorum. Bedenin nerede, nasıl hareketlerle gelişmeye ihtiyacı var? Biraz onları temel almaya çalışıyorum. E, ama yine de hani kısaca e, yerde oturduğumuz pozlar biraz daha e, yin yoga dediğimiz daha ağır tempolu, bedeni daha çok bağ dokuları olarak uzatıp esneten çalışmalar oluyor. Ayağa kalktığımızda da tabii ki bir anda çok dinamik olmayabiliyoruz. Ama e, kas grubunu, çünkü ayakta tutuyoruz bütün bedeni en temel anlatımıyla. Dimdik ayaktayız. Burada biraz daha fazla güç ve kas grubu kullandığımız için daha dinamik yerlere doğru gitmek e, gibi düşünebiliriz. Fakat bugün e, ilk e, temelden başlayanlar için, ilk ayakta çalışmalar olduğu için çok dinamik yerlere gitmeyeceğiz. Sadece yine püf noktalardan ve biraz teoriden başlayalım istiyorum. Yoga pozlarında ayakların yere köklenmesi çok kıymetlidir. Yani eğer ayağı matınızda ilk kez kalktıysanız ya da az sayıda kalktıysanız ya da daha önce hep duruyordunuz ama hiç de bu aklınıza gelmediyse biraz yürüyün. Ayak adım atışınızı fark etmeye çalışın. Ortopedik olarak da bu çok kıymetli. Pek çok e, yoga öğrencimle çalışırken ayak duruşlarındaki işte içe basmak, dışa basmak, önce ayağın önünü, önce topu ya da arkadakini şöyle sürüyerek almak. Yani o kadar çeşidi var ki bunu yoga sayesinde fark eden arkadaşlarım oldu. Böylelikle fark edip ona göre önlemlerini aldılar, tedavilerini olabildiler. E, ayak bizim için denge açısından da çok kıymetli. Neden? Hatta siz de benim gibi hem bir yandan dinleyin hem bir yandan şöyle e, adımlarınızı, matta, matınızı adımlayın. Neden ayak denge için çok önemli? Çünkü temel nokta. Ayağı ne kadar güçlü, yaygın ve sağlam yerde tutarsak hem dengemiz hem duruşumuz daha e, dik ve güçlü olmuş oluyor. Özellikle yaş aldığımız zamanlarda çevrenizden de duyduğunuz ya da gözlemlediğiniz, bildiğiniz olabilir. Denge kayıpları, bundan kaynaklı kırık durumları olmaya başlıyor yaşlar ilerledikçe. İşte biz bugün burada bu ayak adımlarını hatırlatarak kendimize ve diğer tüm yoga pratiklerimizde köklü kullanmayı öğrendikçe inanın günlük hayatınızdaki adım atışınız da değişecek ve aynı zamanda özgüvenli duruş için de çok önemli. Yani adımınızı şöyle göstermeye çalışayım. Sürüyerek Bir insan böyle yürüyor. Genelde zaten böyle bir yürüyüş varsa omuzlar da biraz aşağıya doğru inmiş oluyor. Şimdi bu insanın yürüyüşüne bir bak. Bir de şimdi ayaklarını tam bir şekilde basan bir kişiye bak. Ayaklarını tam basan kişiler omurgasını da hani bir inşaatın temeli gibi düşünebilirsiniz bunu. Omurgasının e, tamamını dik bir şekilde yukarıya taşıyabiliyor. Kaslarını ve bedenini daha kuvvetli kullanıyor. Öyle olunca ne oldu? İşte kendine özgüvenli duruş. Beden dili çok önemli biliyorsunuz ilişkilerde. Hani bazen bir odaya, bir salona, bir toplantınıza biri gelir ve ne kadar enerjisi, ne kadar karizması yüksek dersiniz o kişi için. Dikkat edin, o kişiler hep dik duran ve güçlü adımlar basan kişilerdir. O yüzden ayak çok önemli. Ve yine biraz ayaktan gitmek istiyorum. Ee, ayağımızı şimdi taban olarak inceleyelim. Topuk kısmına bas ve parmaklarına bas. Topuğuna bas, parmaklarına bas. Parmaklara basarken parmak köklerini bulmaya çalış. Biraz böyle pedala doğru bir hareket de yapabilirsin. Böyle bir topuk yukarı, diğeri aşağı şeklinde ya da nasıl kendini rahat hissediyorsan. Ve ayağınla sanki böyle yerde bir toprak var, bir kum var. Orayı bastırır gibi, ezer gibi. Bir bak bakalım ayağının tüm duvarlarını, çevresini hissedebiliyor musun? Yani ayağımızın sadece e, o yastık dediğimiz biraz daha çıkık yerlerini değil, orta bölümlerini biraz çukur kalır orayı çünkü çok fazla kullanmıyoruz günlük hayatta. Ve aynı zamanda dış duvarlarını, baş parmak ve serçe parmaktan gelen o çerçeveyi kullanabiliyor musun? İşte ayak köklemek bunlar demek. Ayağını sağlam bir şekilde yere köklediğinde orayı hallettik. Bacaklar zaten otomatik olarak aktifleşiyor. Şimdi kuyruk sokumuna geliyorum. Bu aynı, bu sadece yoga için değil, e, postür çalışması olarak da kullanabilirsin şu an bu gösterdiğimi. Git bir kuyruk sokumuna, bel boşluğuna dikkatini getir. Ayakları bastım, bacaklar düz. Hatta burada yapabilenler diz kapaklarını biraz yukarıya doğru çekebilir. Fark et, birazcık kalça dışarıya, kuyruk sokumu dışarıya doğru kıvrılıyor.
Biz orada bir çukurluk istemiyoruz sağlıklı bir e, düz duruş için. Alıyoruz kuyruk sokumumuzu yere doğru uzattık. Bak dışarıya doğru yine omurga çalışması. Videoları izlemeyenler lütfen başa dönsün, biraz omurgayla ilgili olan kısma çalışsın. Bak burada da omurga var. Şu hareketi bile sadece yapabilirsin. Nasıl oluyor? Kuyruk sokumunu arkaya aldın, yere uzattın. Al arkaya, yere uzat. Bu başlı başına <coughs> son derece faydalı, şifalı bir harekettir. Aynı zamanda Kundalini diye duyuyorsunuzdur. Genelde oturarak bazı çalışmaları var. Kundalini enerjisi aslında kuyruk sokumumuzun orada o en başlangıç kemiğinde biriken bir yaşam enerjisi olarak isimlendiriliyor, anlatılıyor. Ve kuyruk sokumunu, kalçayı hareketlendirdiğin her durumda o enerjiyi de alevlendirmiş oluyorsun. Eğer sen de benim gibi ritimli olarak çalıştıysan şimdi doğru duruşu bulmak adına aşağıya doğru uzattım kalçamı. Ayak tabanlarımı yere doğru basıyorum. Sanki aşağıya doğru bir benim kadar daha kök salıyormuş gibi. Ve onu yaptığımda kasıklardan ön bedenim boynuma kadar, hatta başımın tepesine kadar uzuyor. Bunu da başınızın durduğu yerden anlayabilirsiniz. Ayakları basmayıp şöyle düz durduğumda başımın mesafesine bak. Bir de tüm bedeni yukarıya taşıdığım zaman ayaklarımdan güç aldığım zam- hizaya bak. Yükselme oluyor. Yoganın boy uzatıyor e, söylentisi aslında buradan kaynaklı. Olan bir şeyin üzerine boy uzamıyor tabii ki. Ama duruşumuz, kemiklerimiz e, daha güçlü olduğu için o zaman daha uzun boylu gibi hissediyoruz kendimizi. Evet. Şimdi hep bunları aklımızda tutmaya çalışarak, çok fazla nokta var biliyorum. Bu serinin gerçekten benim e, gönlümden geçen amaç amacı e, biraz daha teorik kısımları yoğun olan bir seri olmasıydı. Çünkü e, önceki videolarda da bahsetmiştim. E, başka videoları yaparken ister benim olsun ister başka e, hoca arkadaşlarımın olsun e, uygularken biraz daha bilerek yapmanız için teori sizi böyle korkutmasın. Bunların hepsini tek seferde aklınızda tutmaya çalışmayın. Yaptıkça yaptıkça ilerleyecek her şey. Zaten yoga teslimiyet işidir. Bugün geldiniz, belki bu videoyu dinlediniz.
Daha sonra başka bir video ile pratik yapacaksınız. Derken derken akışına bıraktığınızda zaten bir gün gelecek, bakacaksınız ki her şey e, kendiliğinden olmuş. Belki de siz çok az bir çaba göstermiş oldunuz. Sadece azim, disiplinle matınıza çıktınız ve ondan sonrası bir bakmışsınız her şey kendiliğinden gerçekleşmiş. Şimdi biraz önceki duruşu aklınızda kaldığı kadarıyla dik duruşu bulduk. Ayak parmaklarınızı karşıya doğru gösterin ve ayak tabanlarınız birbirine doğru paralel bakıyor. Topuklarınız dışarıda değil, içeride değil. Aynı şekilde ayağınızın parmak kısmı da öyle. <clears throat> Şimdi biraz duruşumuza hem ayakta uzamalar nasıl olur hem de bunu nefeste nasıl birleştiririz bunu eklemiş olacağız. Kollarım bedenimin iki yanında, avuçlarım karşıya doğru açık. Avuç karşıya açık olmak zorunda değil. İstediğiniz yerde e, mobil kullanabilirsiniz el bileğinizi hareketin içerisinde. Aldığımız nefesle yukarıya doğru kolları gönderiyoruz ve o uzama halini buluyoruz. Uzama hali derken o kaburgaları, göbek deliğini kaburgalara çekmek, kaburgaları da daha yukarıya uzatmak gibi. Nefesi verirken iki yandan aktif avuçlarla gönderiyoruz yere doğru. Tekrar al nefes. Şöyle yukarıya doğru aç bedenini. Nefesini verirken kolları bedenin iki yanına indir. Birkaç kez devam. Her yukarıya gittiğinde elmaya uzanıyorsun. Ağaçta dalında çok güzel kıpkırmızı bir elma var. Onu yakalamak istiyorsun. O şekilde uzat bedenini ve bunu yaptığınızda karnınızı yukarıda hissedeceksiniz. Ve tüm iç organlarda yukarıya doğru, yer çekiminin zıttı bir yöne doğru bir yolculuk içerisinde oluyor. Aşağıya indirdim kolumu. Sol kolum kalsın. Sağ kolu önce yukarı, oradan sol çapraza doğru gönderiyorum. Burada fark et ki otururken de buna benzer bir hareket yaptık. Acaba ayaktaki versiyonuyla otururken arasında ne gibi duruş farkları var? Sen hangisini daha çok seviyorsun ya da sana ne daha iyi geldi? Bunu fark edebilirsin. Diğer tarafa.
Tekrar diğer tarafa gidelim. Burada küçük bir değişiklik önereceğim. Bu şekilde eğer esnekliğin iyiyse, seni durmakta zorlayan bir yer yoksa böyle kalmaya devam et. E, varsa böyle kalmaya devam et. Ama rahat hissediyorsan kalçanı sağa doğru bastırabilirsin. Bu biraz bacakları da değiştiriyor. Düzeliyorum. Diğer tarafa geldim. Önce rahat mı ona baktım bedenim. Rahatsa kalçayı da bastırdım. Çok daha derin bir açılma geliyor kalçayı bastırdığında. Buradan tekrar yükseldim ve kolu indirdim. Aynı şekilde bu kez kolları önden yukarıya kaldırıyorum. Kollar yukarıya kalktığı anda karnımı yukarıya doğru davet ediyorum. Biraz daha e, ciğerlere güzel bir hava dolduruyorum. Uzama arıyoruz. Kollar kalkıyor diyoruz ama başın önünde değil. Olabildiğince kulak mesafesi çok fazla geriye doğru atmanıza da gerek yok. Geriye doğru attığımızda biraz geriye bükülmeler başlamış oluyor. Sırt biraz daha geriye gidiyor. Biz bugün orta bir yerlerde düz bir bedenle çalıştığımız için kulakların yanında kalabilir. İsteyenler avuçları birleştirdi. Avuçları birleştirdiğinizde omuzların boynu sıkıştırmamasına özen gösterin. Omuzları boyundan uzaklaştırmak nasıl olabilir? Bunları arayın. Bak şimdi benim ayaklarım dışarıya doğru açıktı. Onu fark ettim ve karşıya doğru çevirdim. Yani düz bir şekilde, doğal bir şekilde yerleştirmiş oldum. Sola doğru esniyorum. Burada rahatsam kalçamı da yana bastıracağım sağa. Burada kolunuz başınızı rahatsız hissettirirse karşı karşıya. Geldim yukarı. Sağa doğru. Önce temel yere geliyorum ilk adım olarak. Her zaman adımlarla ilerleyin. Adımları atlayıp bir sonrakine geçmeye çalışmayın. Burada rahatsam kalçayı bastırdım. Geldim ortaya. Kolları indirdim.
Oh, şöyle güzel bir nefes verin. Esneme pozları çok güzel nefes e, boşalımına, transferine e, yardımcı olan hareketler oluyor. Çünkü dokuların arasında e, sıkışmış olan nefesler, negatif enerjiler biz onları esnettikçe dışarı çıkıyor ve biz de onu nefesle bedenimizden dışarıya transfer etmiş oluyoruz. Şimdi yine dik bir duruş, hem de bir e, nefes çalışması da olmuş olsun o kadar nefes demişken. Ayaklarımı yine yerleştirdim. Yere doğru kökledim. Kolları karşı karşıya doğru açtım. Sonra sağ kolu geriye gönderdim. Olabildiğince arkaya doğru kaldırmaya çalışıyorum. Tabii ki ön kol daha nötr bir yerde olduğu için daha rahat kalkıyor. Arkadakini de olabildiğince kaldırmaya çalışıyorum. Nefesle birlikte. Bir tarafta nefes alıyoruz, bir tarafta nefes veriyoruz. Kollar hem önde hem arkada parmak uçlarından dokunma çabasında. Nefes al, nefes ver. Son bir kez. Evet. Şimdi burada kolları indirdim. Biraz önceki videolarda bacakları esnetmiştik. Ayakta bacak esnemelerini nasıl destekleriz? Buna bakalım. Ayaklarım karşı karşıya. Bunu bir kontrol ettim. Daha sonra ellerimi kalçamın, kalça kemiklerimin üzerine yerleştirdim. Bedenimi yere doğru paralel bir hale getirmeye çalışıyorum. Sonra minik bir kalktım. Tamamen değil. Tekrar. Tekrar. Son kez. Siz bu gösterdiğim tüm hareketleri daha sık yapabilirsiniz. Yani ben sadece anlatıyorum ama bunları akışlar içerisinde daha bol kendiniz kullanabilirsiniz. Şimdi son hareketimi aşağıda bitirdim. Şöyle kalçamı arkaya doğru bastırıyorum ve bacak arkalarımı güzel bir şekilde hissettim. Ee, uygulamada, profilimde bununla ilgili ayakta bacak esnetme, germe, bununla da ilgili video var. Onu da çalışabilirsiniz. Biz şimdi buradan bir kapanmaya doğru gitmek isteyeceğiz. Elleri kalçamın yanından dizimin üstüne doğru aldım. Yani dizimin tam nokta olarak üzerine değil, onun bir parmak, iki parmak üzerine, eklemin üstüne gelmedi yani. Kollarım dirsekten bükülü değil, düz ve karşıya doğru bakıyorum. Yarı yol deriz biz buna akışlarda.
Dizinizin üstünü kullanabildiğiniz gibi şöyle kaval kemiklerine doğru da inebilirsiniz. Bakışlar önde, sırtımız düz. Yani sırtı burada yuvarlamıyoruz. Olabildiğince düz kullanmaya çalışıyoruz. Eğer burada rahatsan ve sırtın yuvarlanmıyorsa o zaman ayak bileklerine de gidebilirsin. Hatta ayak bileklerine inerken belki biraz diz kapaklarınızı yukarı çekmeyi deneyebilirsiniz. Diz kapaklarını yukarıya doğru çekmek benim yoga öğrenirken çok zorlandığım bir şeydi. Bir türlü farkındalığımı diz kapaklarıma getiremiyordum ve bilinçli bir şekilde onları yukarıya doğru çekemiyordum. O yüzden hani olur sizde de buna <laughs> benzer bir şey olursa endişelenmeyin. Ee, kendi akışınızda çalışın. Bir gün gerçekten oluyor ama e, kendinizi sıkmadan, serbest bırakarak. Ayak bileklerine gelenler ayak bileklerine kadar gelebiliyor dedik. Eğer gelemediyseniz, yukarıda kaldıysanız o da olur, hiç fark etmez. Ve hatta burada e, isteyenler ayak parmaklarının önüne de yerleştirebilir el parmaklarını. Sırtıma bak, sırtım düz. Yani yukarıya doğru kamburlaştırmadım kendimi. Eğer burada sırtınız yuvarlanıyorsa zaten şimdi o bölüme geliyoruz. Diyeceğiz ki hiç o zaman bacaklarını dümdüz kullanma. Dizlerini hafif bükülü tut ya da ellerini yukarıda tut. Yani yere kadar inip ya da işte ayak bileğine kadar inip sırtı yuvarlamaktansa biraz daha üst tarafta kalıp sırtı düz kullan. Eğer bacak arkaların seni çok zorluyorsa dizlerini hafif bük. Şimdi burada yavaş yavaş katlanabilme kapasitene göre, limitine göre bacaklara yaklaşıyorsun. Eğer dizlerini şu an diyelim bükülü kullandın. Bu da seni zorluyorsa biraz daha bükebilirsin. Burada önemli olan şey karnımızı üst bacaklara değdirebilmek. O da zorunlu değil zaten tabii ki. Ama niyetimiz karnı değdirmek. Bazen e, karnı değil başı, şu an göstermeye çalıştığım gibi başı değdirmeye çalışıyoruz. O zaman bak sırtıma, sırtım yüz yuvarlak bir şey oluyor. Ama ben omurgayı zaten doğru duruşa davet etmek istiyorum. O nedenle de e, karnı bacaklara e, doğru yönlendiriyorum, değmiyor olsa bile.
Ve başınızın tepesini rahatlayabilmek için tam yere göstermeye çalışın. Yani başınızı, boynunuzu böyle daldan sarkan olgunlaşmış bir meyve gibi düşünebilirsiniz. Tamamen serbest bırakıyorsun. Bırakma hali e, günümüz insanları için tabii ki zor. Ama yapa yapa kendinizi özgür alanınızda, kendi matınızda gevşemeye doğru davet ederseniz o zaman olabilir belki biraz daha. Burada da rahatladıysan ellerini bacaklarının arkasından geçirip biraz kendini bacaklara doğru çekip güzel bir şekilde katlandık. Burada kaldıkça bacakları daha düzeltmeye doğru ve kalçayı da yukarıya doğru göndermeyi deneyebilirsiniz. Aynı zamanda Uttanasana pozunu da çalışmış olduk. E, akışlarda sıkça duyduğunuz kapanma pozlarından, katlanma pozlarından bir tanesi. Şimdi buradan çıkarken bir anda çıkmayacağız. Çünkü başımız dönebilir. Kan akışımız tamamen terse döndü. Biraz önce kaval kemiğinden tutunan ya da işte dizinin üstünden tutunan, kim nereden destek aldıysa oraya doğru gidiyor. Hemen sırtını karşıya doğru düzleştirdi. Ve yavaş yavaş ayaklardan, köklerden güç alarak yükseldi. Burada yine de bir baş dönmesi olabilir. Eğer öyle olursa hiç paniklemeden yükseldiğiniz yerden yere doğru bakıp birkaç nefes kalırsanız o hemen puf diye o etkiyi azaltıyor. Evet, ayakta pozların girişi bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım diğer akışlarınız için sizlere ışık tutar. Namaste.